Şayet ortada tarafların
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen kabine toplantısı sonrası önemli açıklamalarda bulundu.
Ermeni çeteleri sadece Anadolu'da savunmasız sivil Türkleri ve Kürtleri Kafkasya
ERDOĞAN, 24 Nisan'da 1915 olaylarını soykırım olarak tanımlayan ABD Başkanı Joe Biden'a sert tepki gösterdi.
1 milyonun üzerinde şu anda arşivlerimizde belge var. Buyursunlar, gelsinler, belgeleri incelesinler. Acaba Amerika'nın arşivlerinde ne kadar bu konuda belge var? Veya varsa bu belgeleri açabiliyor mu? Avrupa'da var mı? Varsa açabiliyor mu? Biz hodri meydan diyoruz. Ama bugüne kadar bizim bu çağrılarımıza cevap veremediler. Elbette bu 150 bin kişinin her biri bir candır ve önemli bir rakamdır. Gerçek rakamların bir sıfır ilaveyle abartıldığını bizzat Ermeni tarihçilerin ve siyasetçilerin kendileri de itiraf ediyor. Ülkemizde pek çok yerde Ermenilerin katlettiği Türklere ait toplu mezarlar vardır ama hiçbir yerde Ermenilere ait toplu mezara rastlayamazsınız.
Son iki asırda en büyük sivil can kayıpları ve buna bağlı nüfus hareketlerinin Osmanlı coğrafyasında olduğunu kaydeden ERDOĞAN, Türkiye ve dünyada bu konuda hala kafası karışık olanlar için meseleyi özetle anlattı.
Fazlası Müslümanlardan oluşuyordu. Burası çok önemli. Oysa bugün aynı coğrafyada Türk ve Çerkes nüfustan oluşan Müslümanlardan neredeyse kimse kalmamıştır. Yaklaşık 30 yıl önce işgal edilen Dağlık Karabağ ve Azerbaycan şehirlerinde yapılanlar da ortadadır. Kızılderilileri zaten söylememe gerek yok. Onlar her şeyiyle ortada. Bütün bunlar, bu gerçekler ortadayken sizler kalkıp da Türk'e, Türk milletine soykırım yaftasını yapıştıramazsınız.
ERDOĞAN, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu gerçekler ışığında attığı yanlış adımdan bir an önce dönmesini umut ettiklerini vurguladı.
1,5 milyon Azerbaycanlı kardeşimiz evlerini terk etmek mecburiyetinde bırakılmıştır.
Soykırım kavramı ve bununla bağlantılı süreçler geriye doğru da işletilemeyecek şekilde 1948 ve sonrasına aittir. Burası çok ama çok önemli. Bu ithamın ifade edilebilmesi için ortada tarihçilerin üzerinde uzlaştığı somut deliller ve bunlara dayalı mahkeme kararları olması gerekir. Ermeni iddialarıyla ilgili ortada herhangi bir somut delil olmadığı gibi uluslararası mahkeme kararı da mevcut değildir. Asala terör örgütünün özellikle 1970'li yıllarda diplomatlarımıza, yani elinde silah olmayan sivil kamu görevlilerine karşı gerçekleştirdiği saldırıları da unutmadık, unutmayacağız Biden.